Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni set paylaşımı getirdim. Güzel oyuncumuz Instagram sayfasından e, Yalı Çapkını setinde kamera arkası muhteşem bir kare paylaştı. Dizi oyuncu partneri e, Afra Saraçoğlu güzel paylaşımlarıyla sizler için Beril Pozam'la birlikte muhteşem bir kamera arkası selfie paylaştı. Güzel oyuncumuzun bu muhteşem paylaşımını ben de anında sizler için iletmek istedim. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu'nun yepyeni Instagram paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.